Biri Öklit, diğeri de Hilbert. İkisi de aksiyomlarını belirttikten sonra ikizkenar üçgenin taban açılarının neden birbirlerine eşit olması gerektiğini anlattılar. Öklit daha böyle bir açık anlattı. Hilbert dedi ki yani aksiyomlarım ortada, bu zaten buradan çıkıyor diye gösterdi. Bugün ikisine de bakacağız. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle Öklit ne yapmış bir görelim. Bizim Öklit gitmiş şöyle iki tane birbirine eşit doğru parçasını almış. Bunlar eş doğru parçalar. Ondan sonra bu eş doğru parçalarını gitmiş şöyle bir tane doğru parçasıyla kesmiş. Bunları da eş bir şekilde kesmiş. Bunları eş şekilde kestiği için de bunlar da birbirlerine eşit olmuşlar. Şimdi ben gidip de buradan burayı birleştirirsem, buradan da burayı birleştirirsem bakın ne oluyor. Diyor ki Öklit, şurada diyor bir tane A, şunu B, C diyelim, şunları da D, E diyelim. Şimdi iki tane üçgeni kıyaslamanızı istiyorum. Bir tanesi A D C üçgeni, bir tanesi de A E B üçgeni. Lütfen bu üçgenlere dikkatli bir şekilde bakın. Hatta sizin işinizi kolaylaştırmak için şöyle bir şey yapayım. Üzerinden keçeli kalemle geçeyim. Bakın bu A C D üçgeni. Şurasını birazcık düzeltelim şöyle. Güzel. Bu bizim A C D üçgenimiz. Ve bir tanesini de yeşille göstereyim. A E B üçgeni. Onu da yapalım. Şöyle A E B üçgenimiz. Bu iki üçgenle ilgili olarak ben bunları yaparken bir şeyi fark ettiniz mi? Fark etmenizi istediğim şey kenar, açı, kenar eşliğiydi. Yani bugün aslında Hilbert'in de Öklid'in de e, önem verdiği e, bir eşlik. Nasıl bir eşlik bu? Bakın şimdi. Buradaki kenar bir S ve bir tane çentikten oluşuyor değil mi? A D doğru parçasından oluşuyor diyelim. Ee, ve aralarında şurada A açısı var ve ondan sonra burada da A C doğru parçası var. Peki bu üçgende durum ne? Burada da A E doğru parçası var ki bu A D'ye eşit. Ondan sonra aralarında bu açı var. Yani yine aynı. Ondan sonra diğerinin diğer kenarı da bu ki onlar da birbirine eşit. Dolayısıyla bu iki üçgen birbirlerine kenar açı kenar eşliğine sahipler. Bu da şu anlama geliyor. Şurada mavi ile keçeli kalemle göstermiş olduğum yerde bu S'yi gören açıya şöyle bir tane ne diyelim çentik atarsam o zaman burada da aynısını yapmak durumundayım. Oradaki açı da birbirine eşit olmak durumunda. Aynı şekilde burada tek noktanın görmüş olduğu D C doğru parçasıyla A B E üçgeninde bunun görmüş olduğu B E doğru parçası da birbirlerine eşit olmak zorundalar. Güzel. Onların eşit olduğunu şöyle kırmızı çizgiler birbirine eşit diye kafamıza yazabiliriz. Bu eşliği de gördükten sonra bir eşlik daha görebiliyoruz. O eşlik de şu. Bakın şimdi.
B D tek çentik, arasında tek çentikli açı var ve kırmızı doğru parçası. Bir de şimdi C E B üçgenine bakın. C E tek çentik, arasında tek çentikli açı var ve E B doğru parçası. Kısacası bir eşliğe daha sahibiz. Bir eşliğe daha sahip olduğumuz için de iki üçgende de kırmızı doğru parçalarını gören açılar. Yani bir tanesinde bu açı, diğerinde de bu açı birbirlerine eşit olmak zorundalar. Şimdi finale geldik. Bunun tamamı yüz seksen derece, bunun da tamamı yüz seksen derece olduğuna göre buralardan eşit açıları çıkarırsak geriye eşit açılar kalacaklar ve böylece üçgenin açılarının da eşit olduğunu ispat edeceğim. Bu Öklid'in ispatı. Acaba Öklid'in yazmış olduğu aksiyomlar bu ispatı yapmaya yetiyor mu? Güzel bir soru. Devam edelim. Bir de Hilbert'inkisine bakalım. Hilbert'inkisine e, yani nasıl söyleyeyim size? E, ilk başlarda birazcık akıl edemediğim için hayatımda hiç böyle bir şey akıl etmedim. E, birazcık utandım. E, ben bu kanalda daha önce ikizkenar üçgenin açılarının neden eşit olduğuna dair bir video yaptım. O benim kendi düşüncelerimde. Ondan daha kolayını da yapabilirdim ama Hilbert'inkisi o kadar, yani o kadar güzel bir ispat ki hani e, görünce ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi A B C üçgenini alalım şöyle. Bakın şimdi. A, B, C. Hilbert şimdi çok acayip bir iş yapıyor burada. Bu üçgeni alıyor. Bundan bir tane daha alıyor şöyle yanına ve bakın şimdi harekete bakın. Yani böyle şeylerle uğraşmayı çok seviyorum. Gerçekten bu aklıma gelmediği için çok üzülmüştüm. Müthiş bir şey ya bu. Üçgeni alıyor. Şöyle çeviriyor. Ve diyor ki ne fark etti ki? Zaten ikizkenar üçgen. Zaten bunlar birbirine eşitler. Değil mi? Aralarındaki açı da değişmedi. Şöyle yapalım aralarındaki açıyı da. E, kenar, açı, kenar. Kenar, açı, kenar. O zaman bu üçgenler birbirlerine eşler. Bu üçgenler de birbirine eş olduklarına göre bakınız buradaki açıyla buradaki açı da birbirlerine eş olmak durumunda. O zaman B açısı eşittir C açısı oldu. Dolayısıyla buraya da bir tane eşittir işareti koyabiliyorum. Gerçekten e, çok güzel. Yani Hilbert böyle bir şey yapmıyor. Ama e, Foundations of Geometry, Geometrinin Temelleri isimli kitabında diyor ki benim aksiyomlarımdan e, böyle bir şey çıkıyor diyor. Ve açıkçası Hilbert'in aksiyomları tabii ki yani anlaşılabilir bir şekilde. Çünkü adam Öklid'in üzerinden iki bin yüz yıl sonra filan yaşamış. O kadar mı oluyor? E, yani daha da daha bile fazla olabilir. E, hatta öyle.
O kadar uzun zaman sonra tabii ki onun daha güzel bir şey yapmasını bekliyoruz. Ve aslına bakarsanız Öklid'in aksiyomatik sistemin içerisindeki bir takım arızaları da ortaya koyuyor. Artık onları da size bırakayım. Siz de bakın bakalım Öklid'in aksiyomlarıyla Hilbert'in aksiyomları arasında ne gibi farklar var. Açıkçası Hilbert'te beni en çok etkileyen şey şu oldu. Öklid elementlerde e, doğru parçası nedir, nokta nedir vesaire gibi yani tanımlar, tanımlar yapıyor. Fakat Hilbert'te e, tanım göremedim ben. Hilbert direkt aksiyon veriyor. Yani muhteşem bir düşünce. Muhteşem olan tarafı şu. Tanıma gerek yok. O aksiyomu sağlıyorsa o odur zaten gibi bir bakış açısına sahip. Pekala. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.